Sevgili Koç burcu, özellikle de yükseleni Koç olanlar, 8. evinizi görebilmek için sizi yükselen alanına yerleştiriyoruz ve 8. ev yani ortak kaynaklar, borçlarda yanlış bilgi, eksik belge, işte bunların riskini artıran bir Akrep yay hattında Merkür retro gizli harcamalar ortaya çıkabilir diyor. Ne zamana kadar? Retro dönemi başlamadan önce, yani 20 Ekim 9 Kasım arası.
Şimdi tek tek size bazı uyarılarım olacak. Bu Merkür Retrosu'nun gölgeli dönemi, Mars'ın Zuben Elschemali dediğimiz bir yıldızıyla tam kavuşumu, biraz sert açıklamalar ve itibar kaybı getirebilir. Bir önceki videomda da bunu söyledim. Yükseleni koç olanlar için daha da detay verdim. Yani burada biraz bu etkiyle savunmacı, agresif, hukuki tutumlar, hemen dava açmaya gayret etmek gibi, adli süreçlerde çok sert açıklamalar, itibar kaybı gibi durumlar verebiliyor. Merkür Şiron'la 150'lik açısı var. Bu da borç ve ödemeler, alacak verecek konularında yaraları tetikliyor. Eski ortaklık, eski görüşmeler, eski geride bıraktığınız kişiler, bazen bu akrabalık ilişkisi bile olabiliyor. Buradaki anlaşmazlıklarla yeniden bir acı çekmek gibi bir takım böyle vergiler ve cezalar konusunda bildirimler, işte hem yükselenin koç hem yükselenin terazi olanlar için bu böyle. Çünkü Uranüs'le Alcyone yıldızının etkileşimi biraz aniden gelen vergi ve ceza bildirimlerini gösteriyor size. Burada Neptün üçgen açı atmış bizim bu konfigürasyonumuza, aldatıcı bir takım yatırım fırsatlarına kapılma tehlikesi veriyor. Ya da sizi polis işte ya da ne bileyim asker, polis arıyoruz işte asker olarak, polis olarak şuraya şu parayı yatırın diye kandırabilirler bile. Tabii ki burada büyük bir üçgen göreceksiniz. Yani Jüpiter Satürn kendi arasında üçgende ve Merkür Mars kavuşumuna da üçgen yapıyor. Hatalı yatırım kararları çok mantıklı görünebilir size. Yani hem belli bir disiplinde gibi düşünebilirsiniz kendinize, hem de yanlış stratejilere yatırım yapabilirsiniz gibi görünüyor. Burada miras, sigorta, kredi, hatalı bazı metinlere imza atabilirsiniz. O yanlışı göz tamamlar, ne siz ne karşıdaki kişi görmeyebilir. Dolayısıyla hatalı imzalar işte bu en çok 20 Ekim ile 9 Kasım arasında söz konusu olabilir. Tabii ki bir yandan bu retro döneminde iletişim sözleşmeleri ve finansal dokümanlar, bunları yeniden gözden geçirmeniz gerekir. Hani borç, alacak, verecek konuları, bunları gözden geçirmeniz gerekir. Arabuluculukla ya da bir takım denetleme, yani beni dışarıdan denetle, izle, takip et, yanlışımı, hatamı bana söyle diyorsanız o zaman büyük bir problem yok. Bu hem borç hem alacak hem yapılandırma dönemi hem de bir takım Arabuluculuklarla bu problemli dönemi bertaraf edebileceğinizi anlıyoruz. Bir de en çok başkalarının sizin için bu yatırımlarınız konusundaki negatif fikri ya da eleştirisi canınızı sıkabilir. O yüzden de bir gizleme eğiliminde olabilirsiniz bu tür durumları.
Ve sevgili Koç burcu, bütün bunlara dikkat edecek olursanız kolaylıkla atlatacağınız bir 21 gün olur diye düşünüyorum. Bu kanalı takip almayı unutmayın.